Hedef Veysel.
Ağzına
Ananı sikerim seninle.
Hadi. Face yap bakayım. Face yap. Face.
Yanındakine sebepsizce vur diyor, ben de
En sevdiğim. Çok pis vuracağım.
Ne diyorsun ya?
Ya, ya Abla.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Söyleme, gel buraya gel. Tamam tamam gel gel. Gel gel tamam tamam.
Tamamen durum tespiti.
Gel gel.
Cenazende durum tespiti.
Samet şu anda P E S oynuyor. Bakalım ne olacak.
Bak İbo yolunu sikerim bak, başım ağrıyor, siktir git başımdan. Hadi. Amını sikeyim.
Rasim bir gel hele. Gel gel. Şuradan gel hele. Bir şey göstereceğim bilgisayarda.
Hayırdır abi?
Aa! Ya köpek.
<laughs> Ne düşünüyorsun? Güzel vurdum ama değil mi?
Doğanay bir şey söyleyeceğim. Sen ne zaman ünlü olacaksın?
Vallahi bilmiyorum. benimki, benimki mezarda emekliliğe döndü kanka.
Scorp'ta seni niye takip Ezik misin sen? Niye Scorp'ta seni takip etmiyor?
Ya sen kapat. Ya sen kapat önce. Hayır sen kapat. Amına kodum. Yok aşkım yok, sana demedim ya.
Oyunumun içine sıçtım bildiğin. Şarjımı da çıkardım bilgi.
Ha? Ne oldu?
Amını sikerim. Bir şey anlamadım.
Kızdı. Dur lan.
Eee? Ne? Ya ne var? Ananı
Ne vuruyorsun be?
Benim arabayı doldurtuna getir. Ulan yavşak! Götlek götüsü ki.
Lan dur lan bağırma şurada adam bakıyor zaten.
İzzet ne vuruyor? Bu eşeğim var burada.
Yok, kendi eşeğime vuruyor.
Barros. Amına soktum onu. Hepsine sen.
Bir değil iki tane.
Ne yapıyorsun abla ya?
Aşkım özür dilerim.
Bu iş kabul olmadı.
Kabul olmamış. Yavaş vurdum ama.
Amına kodum ya.
Geliyorlar vuruyorlar.
Amını sikerim şimdi seninle. Amına kodumu çocuğu. Amını sikerim.
Hayvan gibi şey yapıyor.
Hayvan gibi şey
Bunlar çok küfür ediyor oğlum, ben vurdum amına anam ne anam kaldı ne yapacak. Hala küfür ediyor ya. Sizin yüzünüzden küfür yedim ya.
Selim, bunun başlığını gördün mü?
No. What was the title? <laughs> Jesus. Okay, I know what it is. I <laughs> No, I understand. Fuck off. <laughs>